Merhaba arkadaşlar. Engin'le Minecraft oynuyoruz'a hoş geldiniz. Rehberin ikinci bölümü değil. Ev yapıyoruz. Nasıl bir ev derseniz fark etmeyecek. Ne modern ne karışık olacak. Ama modern az yaparım. Uğraşmam. Mod var. Şöyle glowstone modu, blok modu, artı cam modu. Başlayalım. Evi neyle yapalım? İlk önce şöyle bloklara bakalım. Hoşumuza giden ne var? Şu güzele benziyor. Granium blok. Bununla yapalım. Çok değişik evler olacak. Öyle basit. Basit ama değişik. Yani bu diyeyim. Hem basit hem değişik hem modern. Ama modern çok fazla olmayacak. Bunu söyleyeyim size. Hemen şunu dün sahada maç yaparken düştüm ve bileğim burkuldu sağ. Şiş şu anda ama oynuyorum ben bu oyunu. Geçti, buz falan koydum. İyi şimdi. Evimizi Granium Block. Linkini ya da ben bir indirme sitesine üye oluyorum. Size bunun şeyini atayım. Ya anlayın işte ya. Şeyi atayım. Minecraft klasörümün RAR şeklini atayım. Siz de oynarsınız modlarla. Kanalımız yeni biliyorsunuz ki. İlk kanalımız Türk Oyun'du. Türk Oyunu artık video gelmiyor. Şimdi evimizin şöyle bir iskeletini tamamlayalım. Single player commands vardı ama öyle yapmayacağım. Çok çabuk oluyor ve artık onu daha büyük mimariler yaparken kullanırım. Evet, şimdi kapımızın yerini ayarlayalım. Şöyle iki blok iki. Yani iki blok açtım kapı için. Tek blok değil de iki blok açtım. İşte buraya cam koyarım. Şöyle cam yerlerini de ayarlamıyorum ön kapı yerine. Evin yerini neyle döşeyeceğim diye soracak olursanız kuvarsı deneyeceğim.
Güzel durmadı. Başka hangi blok olabilir? Tahtayla döşüyorum. Yani döşüyordum önceden. Ama bunlar gelince kırmızı deneyelim bir. Evet, halı görünümü gibi. Gördüğünüz gibi eşkenar şekil var. Rehber videosu gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim. PES 13'ten analik gelebilir. Crysis gelecek. Beach, Mesa, Armada gibi yer haritaların. Belki onun rehberi gelebilir. Multiplayer değil de ama ben multi istiyorum. Yani kararlaştırırım. Evet, bloğumuzu yaptık. Neyse, glowstone'lar çok güzel duruyor. Şimdi de turkuaz yünle döşeyelim. Turkuaz. Yok yok, açık mavi yün. Çok açık. Açık rengi seviyorum. Çok hızlı bir başlangıç yaptık. Farkındayım. İşte PES 13 videolarım kasıyor yani. Neden olduğunu bilmiyorum ama oynarken hiçbir sıkıntı yok. Ama video YouTube'a koyduktan sonra kasıyor. Yani bilmiyorum. Belki birkaç program var. Onu yükledim. İnşallah olur o. Yalnız kristal blok varmış. Daha çok cıvık oldu ev. En iyisi biz full mavili düşelim. İki katlı olabilir, olmayabilir. Hiçbir fikrim yok. İşte zaten açtık, ani bir giriş. Aha, çok garip bir şekilde başladık. Ben de anlamadım. Aldık başımızı gittik. Kaç dakika oldu ki ya? Kronometreyi unuttum. Ama inşallah iyi olmuştur. İşte kolum sakat olduğu için birkaç oyun oynayamıyorum. Çok kötü oluyor. Şöyle çekelim. Güzel oldu. Yeşil, mavi. Hoşuma gitti. Aklımda birkaç fikir de var. Bu maden blokları var ya. Nerede onlar? Heh, şunlar. Bunlarla ev yapabilirim. Şu orlarla.
Evet, kristal blok burada iyi durdu. Şimdi hangisiydi? Green bloktu. Camlar ikili olacak. 2 boşluk, 2 kare. 2 olmuyor mu? 3 olsa, 3 olsa olmuyor. Tamam. 3 3 3, bak 3 2 3 böyle. Burada da aynı şekil olacak. Şöyle. Evet, şuraları şöyle. Of. Şeye gitmiştim. Eylem vardı bizim burada. İşte bağırdık çağırdık. Sesim kısık şimdi. Evet, şimdi üstünü yünle döşeyeceğim. Eminim eminim. Yünle döşeyelim. Çok güzel glowstone'lar var. Şu anda ağrıyı çeke çeke döşüyorum bunları. Evet, çektik. Allah. Oh, çok kötü oldu. Şimdi camımızı döşeyelim. Şunlarla döşeyeceğim. Bununla. Hoş durdu gerçekten. Yani normal texture pack'tir. Texture packs. Gördüğünüz gibi işte cam zaten burada görüldüğü gibi şeyli, üstünde lekeler var. Cam modunu indirmenizi öneririm. Evet de buralar niye böyle? Ha, evet, şey yeri. Evet, evimizin ilk katını yaptık. Ne kapıyı? Çift kapı modu var. Bunu da indirebilirim. Şimdi time night. Böyle yazılıyor, evet. Ve ayarlar, video ayarları parlak olmayacak tabii ki de, gerçek şeyim. Glowstone yellow, lime yellow seçelim. O gerçekten çok canlı.
Olmadı. Olmadı, beğenmedim. Biz normal glowstone'a dönelim. Oo, evet. Evet, şimdi brown olur mu ki? Hani aydınlattığı zaman epey bir yer aydınlatsın da. Normal glowstone deneyeceğim şimdi. Yani ışık taşı. Vay, siktir et, burada olmaz ya. Şimdi neyse, şu glowstone lambası. Aklıma bir fikir geldi. Etrafını full şeyle çevireceğim. Ben buranın etrafını döşeyim. Videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, etrafını döşedim. Orta şöyle bir karanlık oldu. Burada nasıl bir çare buldum, şey buldum yani bir çare buldum. Şöyle şeyler var. Şunları döşeyelim. Bakın arkadaşlar. İyi. Bakın. Benimki light blue. Halımız da öyle. Bunu camla döşüyorum ve çok güzel bir görüntü geliyor. Bunu şöyle yapalım. Yani hoşuma giden bir görüntü oldu. Evet, şöyle. Ya da olmadı mı? Ne kararsızsa. Ama üstünü açınca daha çok geliyor. Neyse, burayı şöyle kullanalım. Ne oldu buralara? İşte sorun oluyor. Neyse ama desen gibi olur artık. Oğlum, bu ne ya? Desen çıktı ortaya. Evet. Hoş durdu değil mi? Güzel oldu ya. Evet, dışarı gidelim. Evet, evimizin ön görünüşü şu şekilde. Buna yan tarafına tabii ilk önce bir taraftaki camlarını kaldırmak zorundayım.
Hangi bloktu bu? Buydu. Şimdi bu camların basamaklısı da var. Hemen, evet, bu buradaydı. Gördüğünüz gibi basamaklı. Buradan beyazını seçelim. Görüntü böyle oluşuyor. Çok kötü bir görüntü. Çok kötü. Yani nereden alıştıysam götü, kötü. Öyle saçmalayıp duruyorum işte. Kötü oldum. Ben bunu normalle düşeceğim. Kuvars merdiveniyle. Kuvars benim hoşuma çok gidiyor blok. Minecraft 1.6 çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama VIP'lere özel çıktı. Dik kuvars taşı kullanacağım. Heh, oldu. Şöyle shift'e bassam. İyi olmadı lan. Neyse. Aslında şuraya cam tam oturur. Ama düzensiz oluyor. Evet arkadaşlar. Buraya çitlerle döşeyim. Çitle bir korkuluk yapacağım. Şöyle yapıyoruz. Burada bunu kullanmayacağım. Bunu kullanacağım ya. Şöyle çekelim. Yani.
Evet. Yaptık. Üst katı da bir dahaki bölümde yaparız. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Goodbye.